Malumunuz daha önce 162 dükkanlık bir yeri belediyenin öncülüğünde kooperatifle beraber yaptık, bitirdik ve hak sahiplerine teslim edildi. Şimdi ikinci etapın çalışmalarını yine yakından takip ediyorsunuz, yürütüyoruz. Kooperatifimiz burada tabii bu çalışmanın esas yüklenicisi, esas onların sorumluluğunda devam eden bir iş ama onlarla beraber imar çalışmalarından mülkiyetlerin devrine kadar bütün süreçleri biz de belediye olarak hassasiyetle takip ediyoruz. Çünkü bu işin bir esnafımızın dükkan sahibi yapılması boyutu var. İkincisi ise aşağı sanayide zor şartlar altında şu anda faaliyetlerini yürüten kardeşlerimizin hem bundan kurtulmaları hem de şehrin aşağı sanayideki o kötü görüntüden kurtulmasının önünü açmak için çalışıyoruz. Bir de bu boyutu var. Dolayısıyla belediye bu işin olabildiğince içinde olmaya ve süreçleri hızlandırmaya çalışıyor. Biz ikinci etaptaki 400 dükkanın bir miktarını mülkiyetini belediye arsalarından daha önce kooperatife satmak suretiyle teslim etmiştik. Dükkanların yapılacağı, iş yerlerinin inşa edileceği arsaların bir kısmı ise hazine arsası idi. Bununla ilgili de Ankara'daki çalışmalarımızı süratli bir şekilde tamamladık ve bayramdan 1-2 gün önce Maliye, önce Başbakanımızın sonra da Maliye Bakanı'nın imzalarıyla oradaki süreçlerde tamamlanmış oldu ve Çorum Defterdarlığı'na orada hazineye ait arsaları Küçük Sanayi Sitesi Kooperatifinin küçük sanayi esnafına dükkan yapması şartıyla, bu çok önemli. Yani üretici, küçük üretici ve tamirci olduğu zaman küçük sanayi sitesi oluyor. Bunun dışında çarşıdaki bakkalı, manavı yazdığınız zaman orası küçük sanayi sitesi olmaktan çıkıyor ve şartları da değişiyor. O şartla emlak beyan değeri üzerinden kooperatife satma izni geldi ve defterdarlığımıza bunların bedelleri de yatırıldı. Şu anda projeleri çiziliyor. Toplam 9 ada, 3 ya da 4 adanın projesinin bugün itibariyle mimari projesinin tamamlanmış olması lazım. Jeolojik etütleri inşallah ay sonunda tamamlanacak ve bir sonraki aşamasında da ihalesini oranın gerçekleştireceğiz ve Ekim ayının içerisinde de temel atmak istiyoruz ve Çorum'da böylece aşağı sanayi, yukarı sanayi, küçük sanayi meselesini de kökten halletmiş olacağız inşallah. Hem aşağı sanayideki o değişimi dönüşümü hızlandırmış olacağız, hem de esnaf kardeşlerimizin problemini bu şekilde çözmüş olacağız. Ve tabii burada bir tartışma daha esasında böylece sona ermiş olacak. Yıllardır herkesin dilinde İlgili ilgisiz herkesin dilinde küçük sanayi sitesinin Ankara-Samsun yoluyla bağlantısı olmadığı için sanayimiz iş yapmıyor, sanayimiz büyümüyor. Bu doğru bir eleştiri değil esasında. Dünyanın birçok yerinde, Türkiye'nin birçok yerinde sanayiler caddenin üzerinde değil ama biz Ankara-Samsun yoluyla da sanayimizi fiilen bu anlamda inşallah buluşturmuş olacağız. Ve bir gecikme de inşallah yaşanmaz. Olağanüstü bir durum olması da Ekim ayının içerisinde orada temel atma çalışmamızı da gerçekleştirmiş olacağız.